Yapmadım. Hani böyle almadım. Boşluğu kapattım. Dur oğlum. Şu an hiçbir şey olmayacak. Bak rahat. Bak. Çok fazla bir şey olmuyor. Sadece düştü. Şimdi bak. Şu boşluk adamı bitirir arkadaşlar. Bak tam. Bak şurası. Şimdi dokunacağım, tamam mı? Rahat ol. Bana, bana güven. Hissettin mi? Kusura, kusura bakma.
Dünyanın tersine döndü hocam şöyle.
Rahat.
<laughs> Yok.
İyisin değil mi? Tamam.
Evet, alttan daha yakışıklı görünüyorsun.
Ha. <laughs> Şimdi birbirinize yaptığımız yakalandım. Vurduğunuz anda gider zaten ki şu an sert yapmadım bilerek. Ah! Bıçak vardı, tehdit ediyordu, öyle görelim. Aldık, hemen çeviririz zaten yere. Yani yere düşsün diye beklemeyiz o kadar. Kaptım, yere aldım, mecbur elini yere koyuyor. Bu birinci mantığınız. Bıçağa müdahale edemiyorsanız, bilmiyorsanız kaptığınız gibi yere vurun adamı.